Doğada adalet aranmaz. Doğada adalet yoktur. Evet, bu sözleri söyleyen Arkhelaos'tan bahsedeceğim. Arkhelaos'un elbette ki Tanrı hakkındaki görüşleri birçok İyonyalı ya da Atinalı ya da Miletoslu felsefeciye benzer bir şekilde tanımları içermektedir. Tanrı hakkında söyleyeceği ilk şey, Tanrı hava ve akıldan ibarettir diyecektir. Ve bu akıl nus'tur elbette ki. Yani zihin olarak çevrilen nus. Ve buradaki hava aslında çok ilginç bir şekilde bütün her yeri kaplayan şekilde nitelenmektedir. Ama tam olarak bütüncül bir felsefi metne ulaşamadığımız için Arkhelaos hakkında bahsedeceğimiz şey ancak köşede, kıyıda kalmış bazı alıntılardan yola çıkarak olacaktır. Bu yüzden Arkhelaos'un tam olarak net bir tanrı tanımına ulaşamadım açıkçası. Ama en azından hava hakkında dediği kısmı anlayabiliyoruz. Çünkü hava aslında bütün her şeyi dolduran, doğada boşluk olmadığının kanıtı olan bir şeydir ve her şey havadan meydana gelir diyecektir. Ve canlılar çamurdan, ruh havadan yaratılmıştır diyecektir. Ve aslında bu havadan kastı belki de bir bölümde anlattığı Hesychias dediği, yani bütün evren, bütün kozmos sessizlikten yaratıldı ve yaratıldıktan sonra yok edilebilir bir forma kavuştu kısmından da anlayabiliriz belki. Sessizlikle havayı birleştirdiği nadir yerlerden birisi ve ona göre elbette ki ruh tamamıyla bir nefes gibidir. Bu nefes Doğu kültüründe de çok kullanılan bir şeydir. Ruhla nefesi aynı anda kullanmak, ruhu bir havayla nitelemek aslında Antik Yunan'da çok karşılaştığımız bir şeydir. Elbette ki ona göre kozmos bir zihin ürünü değil. Yani sadece bir zihin ürünü değil daha doğrusu. Havayla birleşmiş bir zihin ürünü, bir nus ürünü ve sıcak ve soğuktan çepeçevre kuşatılmış bir ürün. Bunların devamlı sonsuz kere yok edilebilir, sonsuz kere de yaratabilir şekilde döngüsünün içerisindedir kozmos diyecek. Yani bunları yaratan da aslında o sıcak ve soğuğun kendisidir diyecek. Ve yani aslında en temelde havadır diyecek. Elbette ki ahlaki görüşleri hakkında çok bir bilgi olmasa da şu sözü önemlidir elbette ki. Adil olan ile olmayan Fusis'teki nomos değildir. Yani doğanın yasalarından gelmez. Yani kökensel yaratılıştan herhangi bir adalet noktasına erişemeyiz diyecek. Adalet ancak ve ancak insan doğasındaki nomostan ulaşılabilir. Yani insan doğasındaki geleneklerden, göreneklerden, ve sonradan oluşturulmuş sosyal yapılardan ortaya çıkar diyebiliriz. Böyle yorumlayabiliriz. Çünkü burada iki kere nomos demektedir ama birisi doğa yasası olarak, diğeri ise insan doğasının ürünü olarak, yani sonradan yaratılmış olarak nomos diyebiliriz. Nomos'u da biliyorsunuzdur. Namus kökeniyle benzeştirirler. Normla da birleştirirler. Böyle bir kökensel noktası da var diyebiliriz. Evet, Arkhelaos hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.